Kutlubey Plays kanalından herkese selamlar arkadaşlar. Bugün çok ama çok uzun zaman sonra Colt gameplay yapıyoruz. Şöyle hemen tekli hesaplaşma modunu açacağım. Ben biliyorsunuz soloya gerçekten çok bayılan birisiyim. Dediğim gibi uzun zamandır Colt'la da oynamıyorum. Hemen şöyle bir savaşa tıklayalım. Bakalım Colt'la eskimiş miyiz? Burada da millet çünkü gerçekten arkadaşlar yüksek rank olmasa bile, beş yüz kupalar olsa bile çok fazla bir takımsal e, anlaşmaya varıyorlar. Ha, şurada bir kutu daha var. Hatta iki kutu var. Millet orada birbiriyle savaşıyor da ben iyice gücüme güç katmak istiyorum. Lan oğlum ya, full F G yatırıyor. Tamam, güzel. İlk maçımızı kazandık. Biraz evet gerçekten paslanmışım ya. Oraya gider diye düşündüm de bir türlü gitmedi arkadaşlar. Hemen ilk maçımız e, tamamlandığına göre ikinci maçımıza geçelim. Güzel maçtı. Hadi bakalım ikinci maçta bizi neler bekliyor. Evet, ikinci maçımız başlıyor Colt'la. Vallahi elimiz bayağı soğumuş arkadaşlar ama abi kolay değil ya. Bir buçuk iki senedir ben hiçbir şekilde oyuna girmedim ve Colt'la ilk defa oynuyorum. Başladım başlayalı. Baksana hiçbir yattığımı tutturamıyorum. Evet, Colt'la ikinci maçımız başlıyor. Abi elim bayağı bu arada Colt'a hiç ısınık değil yani. İki senedir zaten B S oynamıyorum ve Colt'la hiç oynamadım neredeyse daha önce. İnşallah bu video bitene kadar elim ısınır da daha güzel killer alırız. Neyse biz ilk önce şuradakileri bir alalım, yüklerimizi. Bir iyice güçlenelim. İyi, oyunun en güçlüsünü öldürdük. Of, çok inceden vurdum ya. Çok güzel oldu. İkinci maçta hemen peş sıra kazandık arkadaşlar. Haydi let's go. Üçüncü maç başlasın.
Evet bakalım. Of, iki tane Mike var, iki tane Buzz var. Diğerleri de tank. Millet direkt ortaya gitmek için birbirleriyle savaşıyor. Halbuki gerek yok. Şuradaki yükleri toplamıyorlar. Ben de ortaya gitmiş kadar güçleniyorum zaten şu yükler sayesinde. Oha. Kafama geldi, yavaş. Nasıl kaçırdım ben onu ya? Sıkıştır oğlum onu. Biz sıkıştık şimdi. Hiç iyi olmadı. Mortis iyi kaçtı vallahi o endameden. Abi ya yukarıdan dolaşmış herif ya. Üçüncü maçta ne yazık ki dördüncü olduk. Neyse dört kupa dört kupadır. Hadi bakalım. Evet bakalım bu maçta neler yapabileceğiz. üç Shelly, iki Colt. Yani hep böyle aynı karakterleri alıyorlar genelde.
Hola, darling.
Eyvah. İyi kaçtık oradan.
Lan bana vurma salak, adamın on tane yükü var. Adamı vursana. Ya vallahi beyinsiz misin kanka sen? Takım mı oldunuz lan? Oğlum vurma vurma vurma. Şuna vur şuna. Oğlum manyaksın sen ya. Abi ya böyle adamlar var ya arkadaşlar, ben gerçek anlamda deli oluyorum ya. Var ya, hayvan gibi de vurdum, yükten kazandı sadece de. Yani o adam orada ona bir kere bile tuttursa üç dört tane mermi her türlü öldüreceğiz. Neyse, yapacak bir şey yok. Evet, sıradaki maçımız başlıyor. Yani dediğim gibi kaybettiğim maçları çok koymuyorum, erkenden öldüm. Ama böyle yani giden maçların çoğu da bu şekil gidiyor arkadaşlar, emin olun yani. Yani o oyun savaşa girerken bile yazıyor bazen orada yani, e, güçlü rakibe karşı birleşmek, beraber oynamak oldukça etkili bir taktiktir diye. Yani adamın hiç mi beyni yok arkadaş ya? Allah ne yaptım ben ya? Gitti maç, gitti. Ya burada benim amatörlüğüm yüzünden gitti.
Oha lan, giden maçı <laughs> çevirdik. on numara olay. <laughs> Adamın kaç yükü vardı? Vallahi ben göremedim lan. Evet, son iki maç. Bu arada videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Desteklerinizi istiyorum. Evet, herkes bu elolarda genelde Edgar, ne bileyim Bo, Shelly. En çok kullanılan hero'lar bunlar. Gözüme takılan. Lan kaçırdık. Ama bu maçı buradan çevirirsem var ya. Evet, sıradaki maçımız başlıyor. Zaten son iki maç. Bundan sonra bir maç daha atarız. Sonra yavaştan kapanış safhasına geçeriz. Bu arada videomuzu beğenip kanalımıza abone olun arkadaşlar. Desteklerinizi istiyorum tekrardan. Tamam, beş yük güzel. Şurada birisi yok değil mi? Bu karakterden de nefret ediyorum şu karşıma gelenden. Oh! Bir tane tuttu, o da öldü zaten. Güzel. Hemen seri seri devam edelim.
Hangi karakterle oynamamı istediğinizde videomuzu beğenip kanalımıza abone olduktan sonra yorumlar kısmında benimle paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Ben kafama göre oynuyorum şu an. Çünkü her karakterde biraz elimi alıştırmam gerekiyor. Seneler sonra döndüğümüz Brawl Stars'ta yani dengeler değişmiş, hasar, sağlık, hız, yepyeni karakterler türemiş. La oğlum adama vursana, orada bana vuruyorsun. Bak takım olmuşlar yine.
Time for trouble. Not the face! I'm too good. Bullet storm!
Bak ben az kalsın şuradaki adamı da aradan çıkartıyordum.
Yes! This is too easy. I'm too good.
Çok kötü durumdayız ya. Adam o kadar vuruyorum, adam ölmüyor abi.
Watch and learn.
Güzel mücadele ettik. Hakkımı verin abi. Güzel mücadele ettik. Gerçekten güzel mücadele ettik. Ana menümüze dönelim. Ama dediğim gibi abi çok fazla bayraklaşma oluyor ya. Bu oyun ben sadece Zooba'da oluyor zannetmiştim. Yani demek ki dünyanın her oyununda, global bütün serverlerde bu bayraklaşma muhabbeti var.
Evet, bu karakterin de açılmasına cidden çok ama çok az kalmış. Şu karakteri alan birisi var mı arkadaşlar? Ya bu karakter ciddi anlamda tam yeni geldiği için tabii ki de e, buff'lı olarak geliyor da sonralarında kesinlikle nerf yemesi gereken bir karakter olduğunu düşünüyorum. Çok fazla saçma, çok fazla güçlü bir karakter çünkü. Evet, Colt'la da iyi kötü yendik yenildik. Güzel maçları koymaya çalıştım. Elimden gelen buydu yani. Ee, ısınmaya çalışıyorum. Gitgide de daha iyi olduğumu düşünüyorum yani. Ee, Brock'u bin kupaya kasmaya çalışıyorum da arkadaşlar. Brock gerçekten en eski karakterlerden birisi olduğu için yani yeni meta karşısında hiçbir şey yapamıyor. Bir ara sekiz yüz yirmilere çıktım. Ondan sonra şu dediğim gibi yeni karakter olsun. Veyahut da takımlaşmalar olsun. Adamlar geliyor hop iki vuruşta, hatta ne iki vuruşu teke gönderen bile var. Yani Colt şey ne Colt'u? Brock yani çok fazla iş yapamıyor. Özellikle dokuz yüzlerden sonra hiçbir şekilde ben ayakta duracağını düşünmüyorum. O yüzden belki Colt'u kasarım, belki farklı bir karakteri kasarım. Hangi karakteri de bin kupaya kasmamı e, istiyorsanız yorumlar kısmında onu da yazabilirsiniz. Evet, bu videomuz bu kadardı. Elimden gelen buydu. Aşağıya bak geçenki videodaki gibi yok senin teklerim şöyle yaparım muhabbeti yapmayın. Yeniyiz zaten daha oyunda. Bekleyin biraz gelişelim. Ondan sonra takipçiler arasında e, para ödüllü V S'ler atarız belki ileriye doğru. E, açıklama kısmındaki Discord, Instagram ve TikTok linklerinden de aramıza katılmayı unutmayın arkadaşlar. Ve şu an ekranın köşelerine çıkan videoyu tıklayarak da başta en üstte koyacağım Suspect Troll videomu ve diğer videoları izleyip e, onları da beğenmeyi unutmayın. O zaman yepyeni videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Bay bay.